Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Pearl çıkarana kadar bisküvi yedim videosu. Şöyle göstereyim bisküviyi. Şimdi hemen başlayalım. Mega kutu da açmaya çalışacağım olabildiğince. Yani inşallah çıkarırım. Çünkü çıkaramazsam bilmiyorum. O kadar uğraşacağım yani. Tamam. Tamam. Başlıyorum. Buraya bakmayacağım. Burada. Tamam. Ekran burada. Şimdi ben koyacağım. Nereye koyacağım? Şurada. Şurada. Burada ekran. Şuradan da böyle koyacaksın. Şuraya abone ol koyarım. Aşağı kısma. Oradan abone olun. Şuradan da like atın. Ama gerçekten atamıyorsunuz. Orada göstereceğim. Şimdi başlıyorum. Şöyle. <laughs> Şundan başlayalım ama 6 var. 6 tane maç yapacağımı düşünmüyorum. Giriyorum. Girdim. Oo. Efe diye bir adam geldi. Bence iyi oynuyor çünkü. Ah, Mekaleon. Ama bence bir şey var bunda. Bence Mega Kutu'dan çıkar. İyi aa, niye Dynamite kaldı? İyi böyle böyle böyle. Bu arada şöyle ilk sıra alacağım. Açmamışım bile. AFK var. İnternetim yok zannedecekler. Hayır hayır hayır. Bir an öldürecek. Tamam. İlk bisküvimi alıyorum. Hayır. Hayır. Oyun gitti, bekleme uyarısı. Heh.
Rahat kazanırız. Şu Mecha Leon ne iş görüyorsa artık. Hadi. Oo. Ha, hiper şarjda Edgar'ı öldürdüm zannettim. Yendik. Çok iyi. Benim için süper yani. Destansı. Millete destansıdan melodi geliyor. Bize 200 altın geliyor. 7 oldu şuradan. Şimdi bir Dynamike seçmeyeceğim. Mortis Baba Pro. Bir sonraki videoda Roblox'la ilgili olacak. Söyleyeyim şimdiden. Ama short videom başka olabilir. Shortları önceden yapmıyorum. Yapıyorum da önceden düşünmüyorum. Aslında birazcık gününe göre değişiyor. Önceden düşünüyorum. Şimdi aklıma bir şey gelirse söylerim belki. Burada Dynamike iyi olurdu ya. Olmadı. Buraları hızlandırayım. Ha, Mortis Dynamike kesmeyi sever. Gitti. Aldık orada. Alacağım ben de onu. Otis mi var karşı takımda? Cordelius'un böyle mi özelliği mi var ya? Beni 5000 abone yapın ki size çekiliş yapayım. Öyle yapılıyormuş 5000'de. Hadi. Ya Cordelius'u da karanlık. Oo, kazandık. <laughs> Süper. Süper süper süper. Mega kutudan ben Fang çıkardım. Hem de ilk mega kutumdan. Bakın şurada iki tane açmışım. Aa, iki tane mi açtım? Nasıl? Aa, iki tane açmışım. Neyse birinden şöyle Fang'imi çıkardım. Onu rütbe yaptım Fang'imi. Yükselteyim. Menzil çok uzun mu? Aşırı da uzun diyemem. Şimdi buraları full hızlandırırım.
Buraları çok geçmeyeceğim. Elim çok gözüküyor. Tamam. Var ya, rahat öldürürdüm. Rahat da o mavi yıldızı alırdım. Şu anda full bot geldi. Niye bilmiyorum. Benim Mortis'im bot değil. Ben botmuşum. Bunu anladım. Çünkü Nita'ya bile dayak yiyorum. Hadi be, bota keserim. İnternet gitti ki. Şurayı fışırt kesmek istiyorum. Öyle bir şey yapacağım. Hadi. Gitti ya. Aa! Bunu nereden aldı? Sonsuz can mı? Tamam. İkinci bisküvimizi de alayım. Çıkaramıyoruz. Çok kötü gidiyor. Adamda kimsede olmayan Mortis pini var. Şimdi Bibi keserim. Gece yaratım. Ha, adam adları lakap zannetmiş. Kes be onu da. Onu da kes be. Hadi. Mortis almayacağım bir dahakine. Bir değişiklik olsun. Video bayağı uzadı. Sınırsız kaybetme hakkı var değil mi? Şimdi daha pro olacağım, bir şey alacağım. Frank. <laughs> Ama ben Frank'le çok da iyi değilim. Daha 20 de yapamadım. Ama Frank'e o iyi güncelleme geldikten önce ben Frank'i 15 yapmıştım. Nasıl olacak ki? Doğru düzgün açı bulamadım. Frank aslında hala yavaş vuruyor. Canım iyi Edgar. Ya öldürücü beni. Öldür beni, ben de öldürürken öldüreyim seni. Abi bu pinleri nereden buluyor insanlar ya? Biliyorum Supercell'den bir yerlerden alıyorlar da. Parasız ama bir yani tamam. Yok yok. Hiper şarj. Bekle. Ne. Tüm şeylerin, YouTuber'ların şaşırdığı ama ana geliyoruz. Ay. Ben abi <laughs> böyle bir şey görmedim ya. Bir yerleri keseceğim de götürüyoruz susmam lazım. Oh yeah. Öldürdüm. Yes. Aldık aldık Mbappe. Aldık aldık Mbappe. Çok hızlı gidiyor, bence bir mega kutu açarız inşallah da Pearl çıkar. Çünkü kurabiye yersek Sam çıkarsa gene. Sam hiç çıkmadı. Sam çıkarsa çok garip olur. Niye? Çünkü Sam aramıyoruz biz. Çok mantıklı. Var ya. Oha, yıldız güçleri açıldı. Uuu, süper ama fakir kaldık. Şimdi Fang alayım. Fang'in hiper şarjı da çok iyi. Bir bisküvitimizi de aldım. Aldım. Devam ediyorum. Boşuna kullandım aksesuarı.
Hadi ölme. Bu uzaktan kaç vuruyor adamlar, kaçtığı için göremiyorum. Burada 700 vuruyorsa 700'den daha fazla vuruyordur. Uha. Maalesef. Ölmüyorlar. Onların 8 elması var. Canları sağ olsun. 8. Çok az ya. Hadi. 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 Jackie ya. Bana da Jackie denir mi? Hadi onlar. Onlar. Öldür be. Direkt kesiyorum. <laughs> Kessem bir şey fark etmez. Oynamaya devam edebilirsin. Her türlü bedava bir tane mega kutu veriyor. O yüzden bir tane de ayrı şey denedim. Ama çok az kaldı, oynamak istiyorum. Şuradaki şeyleri de alayım, sinirimizi bozmasın. Hadi be, bir tane de Star Drop'a az kaldı, inşallah efsanevi çıkar. Ondan da Pearl. Ben Pearl'ü sevmiyorum. Kesinlikle. Yiyecek olarak aklıma bisküvi deyince tek aklıma gelen Pearl karakteri oldu. O yüzden ben de Pearl'ü seçtim. Birazcık yaklaştırıyorum çünkü ses gelmiyor. <coughs> Oo, saf gümüş Spike. Neyse, bende de saf gümüş neydi o, Mortis var. Ben onu zamanında tüm paramla almıştım. 2022'de. Yok, daha da eski. 2020. Hadi hadi hadi. İlk Mortis aldığımda. Mortis ilk geldiğinde olamaz. Ama çünkü tipi kayıktı. Mortis neden denizde sınırsız yüzebiliyormuş? Çünkü tipi kayıkmış. Ha, ha, ettik. Ama. Hadi hadi hadi. Hadi. Ya. Fang ya. Çok kolay diyor bir de arkadaşım Fang'le oynamak. Ha, güve geldi. Ha, öldür onu 8-bit. Yuh 8-bit. 990 canlı adamı bile öldüremiyorsun ha. Yazıklar olsun. Hadi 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 hadi, gittik ya maç. Çok kötü oynuyorsun diyecekler. Hadi son bir kez ulti. Hayır.
Videoyu burada kesiyorum. Mega kutuyu açınca şimdi başlatacağım. Şu iki yerden de kapatmam lazım aynı anda. Evet, başlıyoruz. Şimdi videoyu kesmişim ben. Biriktirdim, biriktirdim. Ve şimdi yana kaydırdım ekranı. Pat, pat, pat. Gördüğünüz gibi mega kutu. Açmadan önce hayır. Açmadan önce pardon, kraker. Yorumlara Pearl çıkar mı çıkmaz mı yazın. Evet. Son yiyorum ve şanlı mega kutu açılacak. Bam. Evet, İnşallah Pearl çıkar. Hadi açıyorum. Açıyorum. Çıkmayacak. 12 yazarsa şu anda şu burçağı bitiririm valla. Hadi bakalım. Bana 5 yazdığında ben çekmişim. Bana 10 çıktı aslında, ben bunu açtım. 6. Parlıyor. Parlıyor. Hala parlıyor. Lütfen, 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 lütfen. Ve o Star Shelly. Tamam, güzel. Hayır. Yok. Çıkmadı. Ama Star Shelly güzel. 224 mücevher de çıktı onlarla ben... Aa, o.
Oh. Ben zaten bir kostüme kasıyorum. Ve şu anda daha fazla var. Kim bilir kaç tane var. Bir sonraki videoda bakayım. Oo, daha bir sürü var. Hatta ekstra bir tane daha mega kutu var. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Öbürlerini de kasarım birazdan. Bir sonraki videoda hangi karakteri yapmamı <laughs> istediğinizi yorumlara yazın ve ona uygun bir yiyecek falan yazın. Mesela ne bileyim. Beri çıkarana kadar dondurma yedim olmaz. Maalesef. Hadi son bir tane daha yorum ve video bitiyor. 3 dakika oldu. Video değil bu arada. Bu eski videosundan. Evet, video bitiyor.